Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'un nasıl sesli sohbet açılır videosunu çekiyoruz. Roblox'a gidiyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi. Daha fazla yazan yere giriyoruz. Ayarlar var. Ayarlara girip gizliliğe giriyoruz. Girdiniz ya arkadaşlar şimdi. Bende açık. Size şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Çıkıyoruz gizlilikten. Arkadaşlar ebeveyn denetimlerine giriyoruz. İlk. Bak arkadaşlar. Burada nasıl olduğunu söylüyor. Arkadaşlar burada nasıl olduğunu söylüyor. Kaç yaş falan oldu. Hesap bilgilerine giriyorsun. Tamam. Yaş doğruyorsun. Sonra da yaş doğru dedikten sonra arkadaşlar şeyinizi alıyorsunuz. Arkadaşlar yaş doğrulama yapıyorsunuz. Sonra QR kod geliyor size bir QR kodu okutup size bir yer geliyor. Sonra kimliğinizi alıp ilk önünü sonra arkasını yapıp buradan şu dediğim yerden tam olarak yapıp okutup ve resminizi göstererek resminizi çekip göndererek olabiliyor yani. Bu kadar videomuz arkadaşlar. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın.